Çocuklarınız gerçek robotları kodlasın, gerçekten öğrensin, gerçek iş sahibi olsun ve Dünya Robotik Kupası'nda yarışma imkanı yakalasın. Hemen başvur. Mars'a özgü robotlar tasarlamaktan Tesla'nın otopilot testlerine kadar gerçek dünyada önemli deneyimlere sahip olacaklar. Sınırları zorlayan deneyimlerle çocuklarınızın hayal güçlerini harekete geçiriyoruz. Mars'ta robot tasarlama, Amazon'un stok robotlarını, geleceğin kargo dronlarını ve TOGG'un üretim bandı kolları gibi heyecan verici projeleri kodluyoruz. Biz çocuklarınızın potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için buradayız. Bu fırsatın onlar için ne kadar değerli olduğunu biliyoruz ve geleceğin liderleri için en iyi eğitimi sağlama taahhüdümüzü sunuyoruz. Detaylar için bize ulaşın. Çünkü geleceği bugünden tasarlamak elimizde. Annem, çok teşekkürler. İyi ki yazılım öğrenmişim.